İzmir'in kızları inatçı olmazmış ama... Ulan senin damarının coğrafyasını ölçemedim gitti be.
Fazla atılma be, yoksa ben senin suratının çerçevesini dağıtırım ha.
Kızma be, ne damar varmış sende. Bir haftadır yola gelmedim vesselam.
Yoldayım ya aslanım, hem de asfalttan gidiyorum.
Öyle değil be yavrum. Gel de kordon boyuna gidelim işte.
Vay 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 vay, kordon boyu sefası öyle mi?
Tabii yavrum tabii, ne zannettin? Aşıkların yuvası, kordon boyu sefası.
Kordon boyu yolu, şıngırda şıngır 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 şıngır, aşkımıza yol olsun. Çekelim kafayı, şıngırda şıngır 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 şıngır, sevişmemiz bol olsun. Sıva muva kolların, kaldır yavrum fistanın, okuyalım destanın, sulayalım bostanın, çaydan geçelim. Ha canım doldur içelim.
Aa, ayıp ayıp be, hiç kafayı çekip de sevişmek olur mu?
İşin raconu böyledir be yavrum. Aşk dediğin kafayı çektikten sonra sekiz silindirli Cadillac gibi hızlanır vallahi, iyi mi?
Beni kucaklama, şıngır da şıngır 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 şıngır, gıdıklanıyorum. Fazla sıkıştırma, şıngır da şıngır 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 şıngır, fenalaşıyorum. Bakma öyle gözlerime, inanamam sözlerine, vurulayım dillerine, gezelim mi gel seninle kordon boyunda. İmanım kordon boyunda. Sen beni hakikaten seviyor musun yoksa tavlamak için lügat mı parçalıyorsun?
Ayıp ettim be tatlım. Daha anlayamadın mı yani? Aşkından kulaklarım kordon boyu asfaltı gibi uzadı vallahi be. Vallahi.
<laughs>
Anam validem olsun, öyle gülüp durma. Sen böyle cilveli güldüğün zaman tepeden tırnağa bütün cıvatalarım gevşiyor, iyi mi?
Ah, bakıyorum beni gördün mü? Olgun armut gibi dökülüyorsun.
Ben çok güzel gördüm, şıngırda şıngır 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 şıngır, tek sana taptım.
Yüzüme bir baktın, şıngır da şıngır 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 şıngır, sen beni çarptın.
Kordon boyunda tanıştık birbirimize, alıştık göz göze geldik, bakıştık ne tatlı günler yaşadık kordon boyunda. İmanım kordon boyunda.